Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, ben cangame tr. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir şey soracaksınız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi goley etkinlik yapıyor. Goley yaptığı etkinlikler dolayısıyla bugün beş maç yapana birinciye uzman oyuncu, ikinciye süper koruma kartı, üçüncüye on bin G P, dördüncüye süper amblem, beşinciye de süper oyuncu veriyordu arkadaşlar. Ve aldık oyuncuyu da dönüştürmez arkadaşlar. Atalım bakalım. Biliyorsunuz geçen efsane Pahatos diye birini çıkardık. Barcelona'lı efsane. Şöyle atmayı düşündüm. Robben değil. Şu gidecek arkadaşlar. Sonra düşün şey Fu gidiyordu. Başka Khedira gidiyordu arkadaşlar. Neymar gidiyordu arkadaşlar. Rodriguez'den Rodriguez miydi? Kimdi o ya? Ha şey şey şuydu. Bir de şeyin özeliydi. Bir tane takımın özeli vardı. Ha şu şu şu. Evet arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, böyle koymaya karar verdim. Koyacağım. Korumayla kullanacağım. Çünkü iyi gelmiyor. Evet arkadaşlar. Quaresma'yı attık. Barcelona istiyoruz. Barcelona on altı Messi arkadaşlar. on altı Messi. Hiç adalet değil. on altı Messi. Transfer oyuncu almamız lazım. Oyuncu alalım. Bir saniye. Önce katalogdan Barcelona'nın efsaneleri bulmamız lazım. Barcelona yani çoğunluk efsane hangisi? Forvet'se paso forvet alacağız. Yani uzmana düşmemesini de istemiyoruz arkadaşlar. Ama mecburen paso forvet alacağız. Forvetmiş. Gol, golcü forvet de yüksek. Aynen golcü forvet, golcü forvet almalıyız. Evet arkadaşlar, Barcelonalı golcü forvet alacağız. Golcü forvet Barcelonalı almamız. İbrahimovic iki bin. Önce ucuzlarından tüketmeyi. Aha bir tane buldum. Bir. Tükendi direkt. Bir. Bir. Ucuzları alalım önce. Bir. İbrahimovic var. Bir. İki. Üç. Dört. Dört. Beş. Beş. Altı. Altı. Yedi.
sekiz. sekiz oldu arkadaşlar. Bir tane de sattığım oyuncu satılmamıştı. Aynen. Hadi dur. Messi'yi de koymuştum ama aynen arkadaşlar. Şimdi Mertesacker'i de almak istemiyorum. Kaç oldu? <clears throat> sekiz olmuş arkadaşlar. İki tane daha almamız gerekiyor. Kim alalım? Suarez tükenmiş. Villa iki bin dört yüz. İbrahimovic iki buçuk. bir lira bir lira arkadaşlar. Diyeceğim de paramız yetmiyor. Mecbur iki tane özel alacağız. İki özel. Sandro. Çüş. Çüş çüş çüş. iki yüz elli alalım bir tane. Tükenmez inşallah. Tükenmedi. Bir tane daha alalım. Aynen. Oldu. Full golcü forvet koydum. Barcelona'nın uzman golcü forveti var mıymış onu merak ediyorum. Uzman golcü forvet. Yani yılı da önemli değil de. Uzman Barcelona'nın golcü forveti yok. Yani istatistikler tutarsa efsane gelecek arkadaşlar. İnşallah da istatistikler tutar arkadaşlar. Yani ender ya uzmana düşerse de ne yüzde vereceksin ki uzmanı ve hangi uzmana vereceksin? Hangi uzmana hangi yüzde vereceksin? Doğru mu? Hani uzman hangi uzmana verecek? Alalım İbrahimovic'leri, Villaları. Golcü forvet yapmamın tek sebebi arkadaşlar vi-, şey, ıı, hani Barcelona'nın efsanelerinin yüzde doksanı golcü forvet olduğundan dolayı golcü forvet yapıyorum. Bir de bana biliyorsunuz şey Pedro, iki bin on beşin Pedro'su var ya takımda. Yani onun yerine biri gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani şu an onunla hiçbir şey yapamıyorum. Ya bildiğin onu kullanamıyorum ya. O kadar kötü bir futbolcu. Öncesinde bir rastgele dönüştürme yapalım arkadaşlar. Yıl diyelim de kötüler gitsin. Aynen yapalım şöyle bir. Ya arkadaşlar yani şey dönüştürme iyi şeyler. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ondan oluyor ve bunu basayım. Ya zaman kaybetmek de istemiyorum yani. Özelleri dönüştürürken ön alayım. Hem dönüştüreceğim sıra direkt şey yaparım arkadaşlar. Aynen. Evet arkadaşlar, açtım, bu geldi. Şimdi arkadaşlar süperi dönüştüreceğim. Yani zaman kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar süperi dönüştürmeye yatıyorum yani. Süper. Gelsin artık efsane. Artık gelsin şu efsane. Bizi kaç zamandır bekletti. Gelsin yani. Olasılıklar golcü forvet diyor. Barcelona'nın uzman golcü forveti yok. Haydi bakalım. <clears throat> Hadi.
De buyurun. Arkadaşlar ya. Kendimce güzel dizdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım. Yani kim gelecek? Ya, gelecekse de hangi yüzle gelecek artık. Bu saatten sonra gelmesin efsane istemiyorum. Bunu arkadaşlar ya. Bizi kaç saattir uğraştırıyorlar. Şimdi koyacak oyuncu da bulamıyorum. Mecburiyetten pasa takıyorum. Al Lavezzi. Al buna da sanki efsane gelecekti. Yani uzmana düşecek ama bari güzel bir uzman ver de işe yarayan bir uzman olsun arkadaşlar. İşe yaramayan uzman istemiyorum arkadaşlar. Haydi hayırlısı. İşe yarayan uzman olsun. Nasri. Çok işe yarıyor. Ya benim istediğim uzman buydu ya. Çok işime yarayan bir uzman. Nasri. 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 Ne yapacağım ben bunu? Heh, Navas. Bakalım özele kadar yolum var. Hadi düş bakayım. Hadi özele kadar yolum var. Ne özele? Cehennemin dibine kadar yolum var. Süper'i yine uzmana düşürdük. Yine süper kaybettik. Süpersiz çarımız. Olsun, bizim efsanemiz yeter. Kimilerinin süperi var, efsanesi yok. Kiminin süperi var, efsanesi yok. Şunları kafama göre atacağım ya. Bıktım bunlardan. Bıktım, git. Oğlum git sana. Dön git. Git. Git oğlum git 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 git. Git. Git oğlum. Sen de git. Git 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 git. Git oğlum git sen. Git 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 git. Hadi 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 hadi. Haydi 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 haydi. Bastır oğlum. Hadi kocuğum. Bastır. Saldır saldır saldır. Bastır bastır bastır. Oyuncu geldi. Çöp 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 oyuncu. Çöp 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 çöp. Oyuncu çöp. Çöp geldi oyuncu bize çöp geldi. Ne yapalım çöpü? Ö, öpü. Çöpü ne yapalım çöpü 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 çöpü. Haydi ver artık. Hadi ya abi. Oyun şamatası gitti. Ver hadi, vermeyeceksin ki. Niye döndürüyorsun o kadar? Ya vermeyeceğim. Evet arkadaşlar, bir gol videosunun sonuna geldik. Bundan sonra günde bir tane gol videosu atacağıma eminim. Sizlerle görüşmek üzere. Güle güle.